Olabilir.
Şimdi oy hedefiniz ne dedim? Tek cümle, yüzde kaç oy alır Yeniden Refah sizce seçime girse?
Yani tabii mesela AK Parti bildiğiniz gibi kurulduktan daha bir sene geçmeden tek başına iktidar oldu.
İlk seçimde tek başımıza iktidar olacağız gibi bir iddianız var mı?
94 seçimlerinde inşallah olur tabii, inşallah olur. Çünkü milletimizin teveccühü çok yüksek düzeyde. Yani biz esnaf ziyaretinde, halk ziyaretinde bulunuyoruz. Normalde burada adet sizin bir karanfil, bir hediye vermeniz. Yani inanır mısınız neredeyse onlar bize karanfil verecekler. Ağlayanlar, boynumuza sarılanlar, fotoğraf çektirenler. Yani diyorlar ki efendim biz hala daha 54. hükümetteki milli görüş ruhunun verdiği maaş zamlarıyla ayakta duruyoruz. Hala daha 54. hükümette Erbakan Hoca'nın milli görüşün verdiği o rekor taban fiyatlarıyla çiftçimiz, köylümüz ayakta duruyor. O yıllardaki bereketi, o yıldaki hizmeti mumla arıyoruz diye boynumuza sarılıyorlar. Çok büyük
Peki o